Galatasaray'ın yaz transfer sezonu bombası Ahmet Musa olacak. Galatasaray, Suudi Arabistan ekibi El Nasır'da forma giyerken kontratını feshedip serbest kalan, daha sonra da Nijerya ekiplerinden Kano Piyarsa 2 aylığını imzatan yıldız futbolcu Ahmet Musa için oyuncunun menajeriyle görüşmelere başladı. İngiltere basınında yer alan habere göre sarı-kırmızılılar Ahmet Musa transferinde imza aşamasına geldi. Yaz transfer döneminde çarpıcı bir transfer yapmak isteyen Galatasaray, bombayı Ahmet Musa ile patlatmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan Ahmet Musa için en ciddi adayın Galatasaray oldu ve görüşmelerin devam ettiği bildirildi. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan 28 yaşındaki futbolcu kariyerinde Venlo, CSKA Moskova, Leicester City ve El Nasır gibi takımlarda forma giydi. Sözleşmesi bu ayın sonunda bitecek olan Ahmet Musa, kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam 325 maça çıktı. Yıldız futbolcu bu maçlarda 88 gol atarken 63 de asist yaparak takımlarına tam 151 gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde 184 kez de en çok CSKA Moskova formasıyla sağlarda boy gösteren Ahmet Musa, en fazla golü de yine 61 kez aldığı havalandırdığı CSK formasıyla kaydetti. Nijerya milli takımında ise 87 maça çıkan Ahmet Musa 15 gol atarak ülkesine hizmet etti. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen 28 yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise Santrafor bölgesi. Bon servisine tüm zamanlarda 41 milyon euro ödenen Ahmet Musa, 2018 yazında İngiliz ekibi Leicester City'den El Nasser Riyad'a tam 16,5 milyon euroluk bir bedelle transfer olmuştu. Öte yandan Ahmet Musa'nın daha önce de Galatasaray'la anlaşmıştım. Ancak transfer gerçekleşmemişti. Umarım bu sefer bu transfer olacak açıklaması ise spor otoriteleri tarafından Ahmet Musa Galatasaray'ı kapabildirdi. Şimdi sıra Galatasaray'da şeklinde yorumlandı. Sarı Kırmızılıların Nijeryalı golcüyle 3 yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Galatasaray'dan Jefferson Lerma bombası. Ön libero arayan Galatasaray'da Burnham Mutta forma giyen Jefferson Lerma ön plana çıktı. Marka gazetesinin Kolombiya versiyonu Galatasaray'ın Valencia ile beraber Burnham Mutta şampiyon şifte yer almak isteyen Jefferson Lerma'ya teklif yaptığını yazdı. Gazete Kolombiyalı oyuncunun geçen sezon Premier Lig'den düşen Burnham Mutta verdiği sözü tuttuğunu ama bir sezonda alt liglerde oynamak istemeyeceğini yazdı. Bu yüzden İngiliz ekibinin yöneticileriyle bir görüşme yaptığı belirtilerek 26 yaşındaki ön onun Galatasaray ve Valencia benimle ilgileniyor. Bu takımlardan gelen tekliflerden birisinin değerlendirilmesini bekliyorum." dediği ifade edildi. Gazeteye göre Bornemouth oyuncunun isteğine saygı gösterip kiralanmasına izin verecek. Haberde ayrıca Galatasaray'ın Valencia'nın önüne geçebilmesi için iyi bir teklif sunması gerektiği dile getirildi. Canlı yayında Galatasaray'ın yeni transferini duyurdular. Galatasaray transferleri rotayı maliyeti uygun oyunculara çevirdi. Kolombiya basınında çıkan haberlere göre Galatasaray Arjantin devi River Plate'in golcüsü Santos Bore'yi kadrosuna katmak istiyor. Aslanın kontratı Haziran sonunda bitecek olan Yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak üzere olduğu ifade edilen haberde görüşmelerin sürdüğü ve sarı kırmızılıların Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de devreci olduğu Bore'nin transferini bitirmeye çok yakın olduğu aktarıldı. Bu sezon Arjantin liginde 13 maça çıkan Bore 8 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. 25 yaşındaki futbolcu kariyerinde Atletico Madrid ve Villarreal gibi takımlarda forma giydikten sonra 2017 yazında 3.5 milyon euroluk bonservis bedeliyle River Plate'e transfer oldu. Kolombiya milli takımında 2 maça çıkan Santos Bore milli formayla henüz golle tanışamadı. Öte yandan Arjantin'de bir televizyon programında ise Santos Bore'nin Galatasaray'a imza atmaya çok yakın oldu ve sarı kırmızılılarla 5 yıllık sözleşme imzalayacağı duyuruldu. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Santos Borre 9 numara pozisyonunun yanı sıra forvet arkasında da görev yapabiliyor. Galatasaray'dan Juan Mata bombası Selamlar dostlar, ne haber? Galatasaray ile ilgili oldukça önemli haberler var. İsterseniz hemen başlayalım. Önümüzdeki sezon ligi domine edecek ve Avrupa kupalarında özenen başarıları yakalayabilecek düzeyde bir kadro kurmayı hedefleyen Galatasaray'da transfer çalışmaları harıl harıl devam ediyor. Sarı Kırmızılıların scout ekibi sezon sonunda bonservisini eline alacak olan Yıldız isimlerle ilgili bir rapor. En üst sözleşmesi devam ederken teknik patron Fatih Terim'in önüne sunmuştu. Bu lisedeki dünya yıldızını dikkatle inceleyen Terimse. Transfer raporuna İspanyol süper yeteneği Juan Mata'yı da eklemişti. Galatasaray'ın transferden sorumlu ekibi bu listedeki isimlerden biri olan İspanyol ile de görüştü. 30 Haziran itibariyle İngiliz devi Manchester United'la anlaşması sona erecek olan 33 yaşındaki İspanyol dünya starı için en önemli transfer seçeneklerinden biri Galatasaray olacak. Bu anmatının ofansif orta sahanın her bölgesinde forma giyebilmesinin Fatih Terim'in ilgisini çeken faktörlerden biri olduğu ifade edildi. Sarı Kırmızılıların bu transfer için oyuncunun menajeriyle görüştüğü ve büyük oranda anlaşma sağladığı bildirildi. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan 33 yaşındaki futbolcu, kariyerinde Real Madrid, Chelsea, Valencia ve Manchester United gibi takımlarda forma giydi. Bu sezon İngiltere Premier Liginde 9 maça çıkan Juan Mata, bu maçlarda takım adına bir gol atıp 2 de asist yapmayı başardı. İspanyol ve İngiliz basınlarında çıkan haberlere göre ise süper orta saha Galatasaray'la 2 yıllık bir anlaşmaya vardı bile. Buna göre Juan Mata kariyerinin sonunda Galatasaray'ı yeniden Avrupa'nın en parlak takımlarından biri haline dönüştürmeye çalışacak kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam 620 maça çıkan Juan Mata, bu maçlarda 138 gol atıp 157 de asist yaparak takımlarına tam 295 gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde 273 kez en çok Manchester United formasıyla sağlarda boy gösteren ünlü futbolcu, en fazla golü de yine kırmızı formayla kaydetti. İspanya milli takımında ise 41 maça çıkan Juan Mata, 10 gol atarak ülkesine hizmet etti. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen 33 yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise 10 numara olarak tabir edilen forvet arkası pozisyonu. Bon servisine tüm zamanlarda 72 milyon euro ödenen Juan Mata, son olarak 2014 yılının kış transfer döneminde bir başka İngiliz devi Chelsea'den halen formasını giydiği Manchester United'a tam 45 milyon euroluk bir bedelle transfer olmuştu. İspanyol medyasına dünyaca ünlü yıldızın Galatasaray'la anlaştığı servis ediliyor. İngiltere'de yılda 8,5 milyon sterlin kazanan Mata'nın eline net 4,5 milyon sterlin geçiyordu. Ancak kariyerinin son döneminde olan yıldız orta büyük bir maddi fedakarlık yapması gerektiğinin farkında. Yıllık 1,5-2 milyon euro bandına bir teklife ikna edilecek olan İspanyol yıldız sizce Galatasaray'ın beklediği etkiyi yapabilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.